Bir daha söyle, bir daha söyle.
Şey mi diyeyim?
Biliyorum, hadi en baştan.
Şey mi diyeyim? Seninle derdim var ha. Seni sikeceğim ha.
Dur biraz sesini açayım öyle söyle.
<laughs> Ebenin amı.
Ben klavyeden çektim elimi. Klavyeden mouse'da çektim.
Açtım. Sesini açtım.
Aha. Aha şey bir Discord'a gelsin de şey diyeyim.
Söyle lan.
Seninle mevzum var ha.
Kim?
Seni sikeceğim ha diyeyim ona.
Kim gelince Bünyamin?
Terörist orospu <laughs> çocuğu var ya bir tane.
<laughs> Video açık, video açık.
Hangisi şaka? Aslanım.
<laughs>
Ha?
Aslanım.
Bazen bana
Yağız söyledi.
Neydi?
Vedat abi duyuyorsun.
Ata başladı ata. Evet Vedat abi bu video.
<chuckles> Evet komiser bey. Getir. Namusunu getir.
Kanka bırak.
Bana.
Şurada.
neydi? Bir kilometrede öteden şey getirden
Ya yapacak bir şey.
Özgür bak mermime bak.
sipariş verince getir kuryesi.
Ölen adamlara bak.
Oo.
Bir mermiyle adam kesince karşısındaki adam. Seninle mevzum var ha. Seni sikeceğim ha.
Karşıdaki adamın profil fotoğrafı Demon Slayer.
Oo.
Aa, oğlum var ya ben de Silverken.
<chuckles> Ben de Silver'ın.
O flash'ı gördün mü? Kanka ben de Deagle'da aynı şey oluyor ya.
Of of.
Az canı var. En kralından.
Yeah. Emmoğlu çok kötü bir şey Emmoğlu.
Burada yakın.
Benim bu adamla derdim var.
Bak. Emmoğlu benim bu adamla derdim var ha.
Kel ve de selle.
Bünyamin bu adamı ne yapacaksın?
Onunla mevzum var ha. Sikeceğim ha.
Çizme.
Amına koyayım bir şey girelim ya.
<laughs>
Neyse ben aram giriyorum.
Kanka aldığım silaha bak ya. Aram oynayan <laughs> yiyordur abi.
Bak ata öyle deme ha.
Sen git amiye.
Ata öyle deme ha. Sikeceğim ha.
Amına koyayım. 10 FPS'e düşüyorum ya.
Fortnite Battle Pass.
Seni yapan mühendisi sikeyim ama.
Fortnite Battle.
Ege beni.
Ah.
Kanka.
Baby.
Aa ata.
Of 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 kanka bendeki haki skin de çok güzel lan.
Gördüm atayım ya.
Bendeki nasıldı Özgür abi?
Seninki aşırı iyi.
Yağız'da hiçbir şey yok.
My baby, baby you.
Kanka oyun aldık satıyor bence.
En kralından.
Baby.
Elveda senle.
Beyler, kanka Kara Aslan nasıl olur?
Ne bileyim nasıl.
Ya bağırtırma çocuğu.
Tamam.
Bilmiyorum, bağırttırma bak ha.
Lan dur durmasaydım. Doğru tabii.
Ehlene selime.
Kanka kit niye alıyorsun ki? Biz bunları bomba kurdurmayız bence hiçbir roundda.
Para gitsin amına koyayım.
Molotof attılar bana.
Kanka short'tan gidiyorlar ha. Hadi be.
He.
Gelmiyorlarmış.
Geldi bura.
Sen boş ver ya.
Short geldi.
Gınar. Gınar.
Özgür şurada boost yapalım mı diğer round?
Yapalım.
Adamlar tam deli olsun.
Şey mi yapalım? Elene sele.
Yok şey yap. Seninle mevzum var ha.
Siktir git lan.
Sen mi çıkacaksın ben mi çıkayım?
Sen amına koyayım. Otursana amcık.
5'te 5'çi.
Longa bak.
Yakup.
<laughs> Ya bir LoL'de kendine Yakup şey desene.
Oğlum onu bunu.
Özgür adam sana sövüyor şu an ha.
Ata. Bir tane adam yolda geçerken babamla birlikte işte babam ben annem gidiyorduk kardeşim. Yolda geçerken bir tane adam Levent diye bağırdı.
Kapı açılmış.
Levent siksin seni dedim babamın yanında, adam duydu amına koyayım. Babam çok kızdı.
Adama deseydin.
Ben motorcu siktir git demiştim. Dibimden geçmedi halde korkmuştu amına koyayım.
Adam bana böyle dedi.
Bir şeyler diyordu, ben siktir git dedim. Durup bana baktı.
<laughs>
<laughs> Sonra ben ona baktım.
O sırada motorcu Özgür abiye. Seninle mevzum var ha.
Sağda var. Sağda siktir git siktir gidelim diyordu. Sağa geç lan.
Minibüsçü beni minibüsten düşürmüştü. İnip anasını avradına küfür etmişti. <laughs>
Bu lastiklerini ellerim her.
Ne oldu biliyor musun Özgür abi? Okula gidiyordum, minibüse bindim. Orospu çocuğu üstüme kapıyı kapattı. İndim adamla kavga ettim. Baktım beni dövecek, iki kız aynısını kırdım kaçtım amına koyayım. İyi, iyi adam beni kovalamadı amına koyayım.
Short'ta kanka.
Onun bize şey olmuştu. Biz Çınar yanından biniyorduk. Ben tektim sefer. O sefer kadın yanlış bindi.
O kadar mı?
Ha, sulu havaydı.
<laughs>
Ne bekliyorsun amına koyayım? Götünde şey girmedi. Noskop geldi.
Sol.
Yok, Yağız'ın hayal ettiği kadın yanlış indi. Sonra kavga çıktı.
Oy.
Katliam çıktı.
Ata maymun amına koyayım ya.
Çok iyi vurdu be.
Gel bir daha boost.
Aklına salma.
Yapalım abi.
Aklına hayla.
Aziz abi. Bacak bacak üstüne.
Oğlum abi res ne?
Ne bileyim kanka bu kalmış.
Flash atayım mı?
İşte.
Bu gançik kısıp ölecek.
Tek dedim. Amına koydum. AP almış AP. Yanında AP almış.
Aklına salma.
Helal lan, çıldırmıyor adam en azından.
Kaliteli adam.
Yani. Benim ES oranı o. Benim ES oranına bak.
Oğlum Berkoz W yedim. Öldüm.
22.
AWP be like. <laughs>
<laughs>
Al bakalım bunu.
O Aymor'umuz var yine.
Varil.
Vuramadım ya.
Flash'tan sonra yansıması. Ne oldu sana?
Gel soldan tek nine şeyi yapalım operasyonu.
Eğlendi. Şuradan mı?
Evet.
Yoksa ilerikinden mi?
Sol sol direkt sol. Sol Ahmet.
Sol Ahmet sol. Anam. <laughs>
Bas bas ya. Abi tek nine almamışsın ki.
Gel gel.
Ha. Burada şey yapabiliyor muyduk lan?
Ha. Sen bir öyle mi?
Kanka 30 31 vurdum adamı.
31.
Ah be.
Ya
Ata
Bu muydu son kalan?
tamam
31 mi vurdun?
Hı.
31.
31 vurdum öldü.
31.
1 vurduysan ölmüştür kanka.
Bir vuruş 90. En kral.
N'Golo N'Golo Kante. Estağfurullah Allah'ım ya Rabbim ezan okunuyor, böyle bir şey olabilir.
Ben hemen yemek yiyip geliyorum.
Oğlum hep bütün günahlarımın amına koyayım.
Hadi görüşürüz abi bye bye.
Ne?
Ben yemecik yemeye gidiyorum. Hadi abi görüşürüz.
Sağa geç lan galiba. Sağa bak. Bak bak sağa bak.
Ya bütün kişilerimi çaldı.
Ata biraz daha öyle durursan bıçaklı. Ata sıkmıyor.
Ya atıyorum.
Benim önüne geliyor. Şey mi oldu ata? En kralında kahpe. Adamlar çeviriyor bu arada. Taşak geçiyor da.
Ya bu round'u verelim alalım.
<clears throat> Niye veriyoruz abi? Kazanacağız. Acı hole. Yine pikleyecek o mal. Bakayım bizim boost yapıyor.
<laughs> Beyler. Nar oynuyorum. <laughs> Adamları bizimkilerin üstüne attım. Kenan ulti attı bizimkilerin arasını.
Komik bir. Gözlerimin içine bak şerefsiz. Ata suda. Bir tanesi kesin site'da, diğeri suda. Atladı, diğeri de ileride suda, diğeri de ileride. Geldi.
44 ya vuramadım.
Oğlum adam nikahında bekliyor. Seni çıkış.
Ter alalım bu round'u.
Sen short'tan git bro. Bro.
Tamam.
Oo, bunda kalp hissi. Yaklaş short'un duvarına kal. Smoke var mı?
Boost yapıyorlar sanırım.
Artık yapamazlar. Sen aldın orayı. Körüm. Su tarafı galiba. Giriyorum. Kınıkta.
Plant'i de alırsak güzel. Neo Noir var lan aldım.
Adam direkt pes etti. GGV.
Suda.
Yeah boy. <laughs> Boy.
Yukarıda.
Balkon.
Gördü beni, piklemeye devam ediyor. One tepede.
Nice. %75. Ama 8 kill az killim varmış.
46. Güzel çevirmişim AP'den. <clears throat>
Rankları ne acaba? Sivri kimmiş ikisi?